Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün konumuz Sean John Combs. Kendisinin birçok takma ismi var. Ben Puff Diddy diyeceğim. Şimdi internette bir sürü haber dolaşıyor. Ben biraz daha geriye gidip araştırmak istedim. Kim bu Puff Diddy, gelin yakından inceleyelim. Puff Diddy bin dokuz yüz altmış dokuzda New York Harlem'de dünyaya gelmiş. Harlem o dönemde yüksek suç oranı ve yoksulluk seviyesinin çok yüksek olduğu bir yer. Babası da o dönemin en güçlü uyuşturucu mafyalarından birinin adamı olarak çalışıyor. Annesi Janice ise öğretmen ve modellik yapıyor. Diddy üç yaşındayken babası arabasında vurularak öldürülüyor. Annesi iki çocuğuna bakmak için üç işte birden çalışmaya başlıyor ki bunlardan birinin de hayat kadınlığı olduğu söyleniyor. Annesi Diddy'ye babasının trafik kazasında öldüğünü söylemiş ama yıllar sonra üniversite kütüphanesinde o gerçeği öğrenmiş. Diddy özel Mount Saint Michael Academy Katolik Lisesi'nde okumuş ve bu lise yıllar sonra cinsel istismarla gündeme gelmiştir. bin dokuz yüz seksen yedide Harvard Üniversitesi'ne gitmek için Washington'a geçer ve burada çocukluk arkadaşı Heavy D'nin aracılığıyla Uptown Records'un yatırımcısı Andre Harrell'la tanışarak sektöre giriş yapar. Andre Harrell'la sevgili oldukları söylentileri de dolaşıyor. Her neyse, bir süre sonra buradan hırsından dolayı kovulur ama Arista Records'un kurucusu ve başkanıydı Clive Davis'in yardımıyla Bad Boy Entertainment'ı kurar. Clive Davis'le de romantik ilişki içinde olduğu söyleniyor. Kayıt kariyerine, menajerliğini ve reklamcılığını yaptığı ilk üyesi Notorious B I G. Nin başarısının ardından başladı. Söylenene göre Tupac'le sözlü tartışmaya giren Diddy, Tupac'ın öldürülmesi için Keefe D'ye bir milyon dolar teklif etti ve Biggie ayrılmak istediği için de altı ay sonra o öldürüldü ve tüm olanlar Doğu, Batı rap savaşları olarak yansıtıldı. Bunun için Diddy'ye emir verenlerin ondan daha büyük güçlerin olduğu ve bunu yaparsa ona müzik sektöründe arkasında duracakları sözü verildiği iddialar arasında. Gelelim Kim ve Diddy ilişkisine. bin dokuz yüz doksan dörtte Kim Porter ile tanışıp romantik ilişki yaşamaya başlarlar. Kim'in eski ilişkisi Al B. Sure'dan bir oğlu vardır ve onu Diddy kendi evladı gibi sahiplenir. İlişkilerinden birkaç yıl sonra da ilk oğulları dünyaya gelmiş. Söylentilere göre bir gün otelde Al B. Sure ile karşılaşan Kim biraz flörtleşirler ve ardından Diddy adamın kafasına sandalye geçirir ve bir daha Kim ile konuşursa onu vuracağını söyler. Her neyse, konumuzu dağıtmadan devam edelim. Kim ve Diddy'nin yıllarca inişli çıkışlı ilişkileri devam etmiş. Diddy Kim'i birçok kez aldatmasına rağmen Kim'in kendi yoluna devam etmesine de izin vermemiş. Hatta Kim ile evliyken beraber olduğu bir isim de Jennifer Lopez'dir.
Beraber çalıştıkları bir projede yakınlaşan Diddy ve Jennifer Lopez bir süre ilişki yaşarlar. Bir gece kulübü çıkışı üç kişinin yaralanmasıyla sonuçlanan olayın ardından Jennifer Lopez, Diddy ve koruması tutuklanır ama görünüşe göre suç korumasına kalmış gibi duruyor. Koruması bu suçtan on yıl hapis yatar ve yıllar sonra olanları Diddy beni yüzüstü bıraktı şeklinde anlatır. Bu olayların ardından Jennifer Lopez'le ilişkileri de çok uzun sürmez ve ayrılırlar. Diddy büyük beyaz partiler vermeye de bin dokuz yüz doksan sekizde Jennifer Lopez ile sevgili olduğu dönemlerde başlamış. Kim Porter ve Diddy iki bin üçte tekrar barıştı ve iki bin altıda ikiz kızları Delilah Star Combs ve Jesse James Combs'u kucaklarına aldılar. Ancak iki bin yedide tamamen ayrıldılar. iki bin yediden iki bin on sekize kadar da Cassie Ventura ile ilişkileri oldu. Her şeyin ortaya çıkmasında da zaten Cassie'nin açtığı otuz milyon dolarlık davanın domino etkisi yaratmasıyla ortaya çıktı. Cassie ilişkileri boyunca şiddet gördüğünü, uyuşturucu kullanmaya ve başka erkeklerle birlikte olmaya zorlandığını söyledi. Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. İkinci videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.